Ali Koç burada kendi adamlarına ve divan kurulunun görevlendirdiği adamlara diyor ki sizden çok ciddi, titiz bir çalışma bekliyorum. Mutlaka şeffaf olun. Her gün bilgilendirin. Ondan şaibe olsun istemiyorum. Laf kesinlikle getirmeyin. Kılı kırk yarın. Öyle bir ince çalışma yapın diyor. Şimdi bunlar ben pozitif buluyorum. Herkesin aksine. Bunları demesi demek rakama saygılıyım. dokuz bin dokuz yüz elli ise dokuz bin dokuz yüz ellidir. Almadı dokuz bin beş yüzdür filan. dokuz, sekiz bin olsun baba, hiç fark etmiyor benim için. Bu kadar katılım çok yüksek bir katılımdır. Bu ne manaya gelir? Şimdi sen genel kongre diyorsun ya, olağanüstü kongre. Burada bizim Murat Aşık da mesela uzun süre seçim olmayabilir düşünmüştü. Muhalif kanatta da böyle bir inanış var. Ben bildiğim kadarıyla yönetim kurulundan bazı üyeler, bu çok net bilgi. Yani bildiğim kadarıyla değil, yalandan tırnak içinde söylüyorum. Bu kadar imza toplanmışken bizim seçime girmememiz lazım diye düşünüyorlar. Ve hatta hani bunu ciddiye almamız lazım. Hani seçim zaten keşke daha çabuk yapılsaydı ama seçime girmeyelim, kesin kaybederiz düşüncesindeler. Ben Ali Koç'un böyle düşünmediğini ve kendine göre bir oyun planı hazırladığını da görüyorum. Şimdi bu transferler, eli bol tutumlar bir şeyin ürünü tabii ki.